Direkt açtım abi.
Göremedi gözleri, belki de kördü. Geceleri deliye mi döndüm, söndüm, yandım, yandım sıra sıra kalbimi yaraladı.
Bu hangi şarkı ya?
Ben de hatırlamıyorum ki dayı ya. Ben Rani'yi izleyeli en son 2021'de izledim ben adamı ya.
Sen ile süsledi düşleri, ben esareti kalbimin dert kefaleti yok adaleti.
Slenderman.
Ben ölsem, ölsem, ölsem.
Ama siyahi Slenderman.
Ölsem, ölsem, ölsem.
Zenci ben.
Geceleri mi söndüm, deliye mi söndüm?
Ananı.
Gel, yürek olsa bunu affetmez.
<laughs> Umarım çok komik.
Igor Yaşar bunu affetmez.
Kara kara taşaklarım. Avuçlarını doldurur. Azerice daha iyi oldu bak. Kara kuzu.
Kara kuzu.
<laughs> Azerice çok iyi oldu ya. F düğmesine basarak el fenerini yandırabilirsen. <laughs>
Oğlum dalga geçmiş gibi oldu ya.
<laughs> Yandırabilirsen çok iyi.
Dalga geçiyormuş gibi oluyor ya kanka böyle. <laughs>
Yo oğlum, güzel bence. Böylece Azericemizi geçti.
Oğlum Türkçe konuşsam fark etmiyor ki aynı.
Oo! Düğün dernek.
Bak buradan şey neydi onun adı lan?
O nereye gidiyor?
Evin arkasına kaçacak.
Hop.
Müzikten telif yiyorum bu arada, haberin olsun.
Yenir ya, bir şey olmaz. Köylülerden yardım iste. Köyün girişinde kaza yaptım. <laughs> Oğlum bu kadar zor muydu ya bu?
<laughs> Buraya piyade kaldım ve kömeğe ihtiyacım var. Şarış ederen. Mena kömek edin.
Bana yardım edin. Ah canım benim.
Balam.
Teessüf ederim mi diyor acaba?
Evet. Çok servis ederim.
Benim evim burada. Sana yemek hazırlayayım açsan.
Abi yeter. O kafaya bak.
Oğlum bug'a girdi galiba senin oyun. Bu niye öyle döndürdü ya?
Baba baba dönüyor dönüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Soğutucuda biraz yemek var. Yani buzdolabında. Onu ısıtıp yiyebilirsin. Ben hakime haber vermek, birine haber, yani hekime.
Doktora diyor. Doktora.
Hekime haber vermeye gidecek.
Ha.
Bu ne oğlum? Bu küvet mi şimdi? Bu nasıl bir küvet?
Var ya bir şey diyeyim mi? Benim oraya kolum sığar sadece.
Fazla takılmayalım ya. Az önce kara kuzu bize neler dedi çünkü. Buzdolabı.
Doydurucu.
Kuzu testis kebabı. Abi kuzun az önce zaten bizi tehdit etti. Bir de şimdi gidip onun şeyini yemeyelim.
Al işte.
Evi araştır. Neyini araştıracağız ki bu ev? Radyo var.
Abu.
Telefon, televizyon, kapı, dolap. Saklanıyor. Eyvah eyvah. Şekil herhalde resim.
1940 2016.
Beni buraya getiren nene 2016'da ölmüş. 2016'da ölmüş.
Neca.
Nasıl? Gibi bir şey herhalde.
Rest in peace yazıyor bak sağ üstte.
Aynen 2016'da ölmüş. Biz acaba 2016'da geçtik mi? Ya sonuçta ölmüş yani.
Oğlum 2025'teyiz lan.
Şu an burada olmaması lazım.
Ya.
Ölmüş diyor. <laughs> Yandık abi.
Evet. Ananı.
Neyse uzun süre sonra ilk defa korktum. Tüylerim diken diken oldu. <laughs>
<chuckles> Ya oğlum Slenderman'i bekliyorum. Kuzunun gelmesini beklemiyordum ki ben ya.
Ha ben şuradaki düğünden ciddiye alamıyorum ki şu an. Arkada müzik geliyor. Ne yapacağız şimdi? Bu ne lan öyle? Ne yapıyor?
Oğlum kuzu bir yeri işaretliyor. Sola baksana bir.
Aa!
Ananı teyze.
Gizlen, gizlen diyor.
Eli diyor.
Bak kafası dönüyor bak, 360 dönüyor. Ezan da okunuyor.
Aha. Kandan kaç.
Köy herhalde o.
Kan, kan, kan. Anlamadım ya.
Aa bu çürümüş.
Bozuk düşmüş kanka galiba orada.
Düğün de yok. Halüsinasyon falan mı görüyorduk oğlum biz acaba?
<chuckles>
Niyetimiz narahat etmek ne de uğurluk etmektir.
Niyetimiz rahatsızlık vermek ve
No prospect mi? <laughs>
uğurluk ne? He bu.
No prospect.
<chuckles>
<laughs> Niyetimiz rahatsızlık vermek değil, çalıp çırpmak değil diyor herhalde.
Değil demiyor bence bu arada. Ekmektir diyor bak. Kim?
Sen cin değilsin diyor.
Sen ciddi değilsin.
Bu defa hakiki bir şey. Bu sefer cin olduğunu sanmıştım gibi bir şey dedi. Sen diyor kapının arkasına geç. Ben yaklaşınca hızlıca
Oğlum bu oyunun Türkçesi var. Biz niye bunu Türkçe oynamıyoruz ya?
ne? Yok böyle daha iyi ya. Biz hakiki cin gördüğümüzü söylemişiz. Eğer doğru diyorsan ben olsaydım bu köyden hemen kaçardım. Bu arada bir cinle karşılaşırsa gözlerini kapat ve içinden 3'e kadar say. Adios amigo.
Adios amigo.
O ne alaka?
<chuckles> Oo, koş koş arkalarından. Yok oldular lan.
Sağ tıkla gözlerimi kapatıyorum. Onun
Korktu sadece birazcık ya.
gözünü kapat dedi o yüzden.
Oğlum CSS tepkin böyle değil ya.
Demek ki o bir şey diyeceğim.
Hı.
Bu az önce düğün vardı ya.
Cinler yapıyormuş demek ki.
Ha.
Olmak için herhalde.
Sakal koysa da bir şey olmaz herhalde.
Oğlum biz daire mi çizdik?
Galiba.
Biz aynı eve geldik kanka. Sağdan değil de soldan gitsene böyle.
Vallahi hemen gideceğim. Burası düğün olan yer.
Ceset var. Ne cesedi o?
Şey yemişler ki yine. Allahu Ekber.
Koş. Koş. Koş.
Arkama bakacağım. Arkama bakacağım.
Bak. Aa geliyor, teyze geliyor.
Açtım. Vazifeler. 2000'li yıllarda köylerde görülen yaşlı yeşil gözlü kara kuzular arasında cinlerin alameti olarak kabul edilir.
Yeşil.
Ya da uğursuzluk <laughs> remzi olarak ya da uğursuzluk olarak bilinirlerdi. Gecenin karanlığında rast gelirlermiş gibi şeyler işte. Catch. Güzeldi bence yani, kısa bittiyse burada.
Kara kuzu. Bitti ya, bitti bu kadar.
Sardı, güzel.